Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kripto Portalı kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Earnathon isimli borsayı tanıtacağım arkadaşlar. Coinbase benzeri öğren kazan etkinlikleri düzenliyorlar arkadaşlar. Ve e, her etkinlikte de Coinbase'te e, bu tarz işlemleri yaptıysanız zaten aşinasınızdır. İlgili görevlerin sahibi olan token'dan ücretsiz olarak hediye ediyorlar. Bilginiz olsun. E, referanslı linkten katılmanız gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmına koyduğum referanslı linkten e, tıkladığınızda karşınıza bakın şöyle bir sayfa gelecek arkadaşlar. Buraya kullanıcı adınızı, e-mail adresinizi e, yazdıktan sonra ülkenizi seçiyorsunuz. Bir şifre oluşturuyorsunuz. Şifrenizi onaylıyorsunuz ve referans bağlantısı da size otomatik gelecek zaten. Bu şekilde referans bağlantısıyla beraber robot doğrulamasını da yapıp sisteme giriş yapıyorsunuz. Şimdi ben sisteme giriş yapıp tanıtıma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben sisteme giriş yaptım. Ee, ana sayfada sisteme giriş yaptıktan sonra bakın biraz aşağı doğru ilerlediğinizde şu anda devam eden Puppy Planet isimli token'ın öğren kazan etkinliğini göreceksiniz arkadaşlar. Burada beş dolar değerinde bize P U P token'dan hediye olarak verilecek, bilginiz olsun. Ee, şuradaki Start Course butonuna e, basıyoruz. Token'la alakalı burada kısa bir bilgi var arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Puppy Planet isimli token'ın e, bir N F T projesi olduğundan bahsediliyor. Toplamda market cap değerinden bahsediliyor. yirmi dört saatlik hacminden bahsediliyor. Bu şekilde e, bilgiler mevcut. Alt kısma geldiğinizde bakın. Burada dört adet kurs var arkadaşlar. Her birinde de bir tane e, soru var. Açıklama kısmına soruların cevaplarını da e, yazacağım arkadaşlar. Şuradan Earn bir nokta yirmi beş P U P butonuna tıklayarak dört tane e, kursu gerçekleştirebilirsiniz. Ben daha önce yaptım. Hani tıkladığımda e, sorular çıkacak mı bilmiyorum ama deneyelim isterseniz. Bakın tıkladığımda bir video çıkıyor karşıma. E, bu videoyu isterseniz sonuna kadar izleyebilirsiniz.
Hello and welcome to Learn and Earn with Earnathon.
Ancak ben dediğim gibi soruların cevaplarını vereceğim. Şurada da bakın Take Quiz butonu var.
In this course, we will be exploring the
Buna tıklıyorsunuz. Evet, ben daha önce yaptığım için bende soru gözükmedi. Ee, siz de dediğim kısımlarda sorular karşınıza çıkacak. Ben açıklama kısmına dört tane kursun da e, cevabını yazacağım.
Hello and welcome to Learn and
Direkt açıklama kısmından cevapları alabilirsiniz arkadaşlar. E, çok basit, yani tamamlamanız maksimum beş dakika sürecektir. Ardından da e, ilgili Öğren Kazan etkinliğinin tamamlanmasını bekleyeceğiz. Etkinlik tamamlandıktan sonra da bize beş dolar değerinde P U P token'dan ücretsiz olarak gelecek arkadaşlar. Şu anda P U P, Puppy Planet isimli projenin bir etkinliği var arkadaşlar. Ama burada sürekli etkinlikler düzenleniyor. Yani bu siteye mutlaka üye olmanızı tavsiye ederim. Çünkü daha önce bakın çeşitli projelerin etkinliklerini düzenlemişler burada. Görebilirsiniz bakın. Ve gelecek etkinlikler de var bakın. Coming soon yazıyor burada. Bantu, Polygon, Lite Wallet. Bakın. Bunların etkinlikleri gelecekmiş. Celo. Şimdiden bakın bir, iki, üç, dört, dört tane gelecek etkinlik var arkadaşlar. Mutlaka siteye kayıt olun. Herhangi bir ücret ödemiyoruz. Birkaç soruya cevap verip ücretsiz token kazanıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun gibi videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.